Merhaba arkadaşlar, Loto Tahmin kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Spor Toto 2. hafta tahminlerimizle karşınızda olacağız. Kanalımızın abone ve etkileşim kaybını göze alarak yaklaşık bir ay boyunca Spor Toto videosu paylaşmadık. Elimizde istatistiği olmayan ligler ve takımlar vardı. Sırf video çekme maksadıyla sizleri yanlış yönlendirmek istemediğimiz için Spor Toto paylaşımı yapmadık. Bu arada yaşadığımız teknik sorundan dolayı şu an bu video kaydını çok çetin şartlarda yapıyoruz. Sizlere en iyi tahminleri bu kanalda vermeye devam edeceğiz. Lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı, videomuza beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Sizlerin destekleri çok önemli. Instagram sayfamızda takibi alın. Oradan paylaşımlarımız oluyor. Ve özellikle ücretsiz Telegram kanalımıza mutlaka katılmanızı öneriyorum. Biz tahminlerimizi yayınladıktan sonra takımların yeni oynadıkları maçlar oluyor. O nedenle bilgisayar tahminlerinde değişiklikler olabiliyor. Tahminlerde herhangi bir değişiklik olursa sizleri mutlaka haberdar etmeye çalışıyoruz. Yorumlar kısmında bu haftanın maçları için yorumlarınızı mutlaka paylaşın. Herkes tahminlerini ve görüşlerini paylaşırsa daha iyi neticeler alırız. Bu arada bildiğiniz üzere Spor Toto'nun kolon tutarı %300 zamlanarak 2 TL oldu. Algoritmamız risk analizlerini yaparak 162 TL'lik bir kupon oluşturdu. Ben yine tekli ve çiftli tercihleri sizlere aktaracağım. Sizler tercih sayısını azaltarak kupon bedelini aşağı çekebilirsiniz. Hemen ikinci hafta Spor Toto programımızın birinci maçıyla tahminlerimizi sizlere aktarmaya başlayalım. Birinci maçımız Türkiye'den Antalyaspor, Konyaspor. Algoritmamızın yapmış olduğu analize göre, risk analizine göre maç zor bir maç olacak. 3 sonucu da çok açık. Algoritmamız maçı kapatmış. Bu maçta öncelikli tercihimiz Antalyaspor'un biri, çift tercih olarak da 1-2 şeklinde önereceğim.
Bir sonraki karşılaşma İstanbulspor Kayserispor. Algoritmamız riskli bulduğu için bu maçı da kapatmış 1-0-2 şeklinde. Bu maçta da tek tercih isteyenlere İstanbulspor'un birini önereceğim. Çift tercih isteyenlere de 1-2 şeklinde önereceğim. Ancak dediğim gibi algoritmamız maçı riskli bulduğu için kapatmış. Sizler de hani kapatmak istediğiniz maçlar varsa bu maçları tercih edebilirsiniz. Algoritmamızın kapattığı maçları sizler de dilediğiniz gibi kapatabilirsiniz veya çiftli veya tekli olarak değerlendirebilirsiniz. Zaten tekli ve çiftli tercihlerimizi sizlere sesli bir şekilde aktarıyoruz. Rizespor, Alanyaspor. Yapılan analizde Alanyaspor'un galibiyeti yüksek ihtimal bulunmuş. Alanyaspor'un ikisini tekten önereceğiz. Galatasaray Trabzonspor. Bu maçta da yapılan analiz neticesinde Galatasaray'ın kazanma şansı yüksek olarak hesaplanmış. Galatasaray'ın birini önereceğiz. Hatayspor Kasımpaşa. Yapılan analiz sonucunda bilgisayarımız Hatayspor'a güvenmiş. Hatayspor'un birini önereceğiz. Başakşehir Fatih Karagümrük. Yapılan analiz sonucunda Başakşehir'in kazanma şansı yüksek olarak hesaplanmış. Başakşehir'in birini önereceğiz. Beşiktaş Pendikspor. Yine bilgisayarımız yapmış olduğu analiz neticesinde Beşiktaş'ın kazanma olasılığını yüksek olarak hesaplamış. Tabi bildiğiniz gibi bu hesaplamalar istatistiklere dayanıyor. Bilimsel yöntemlerle bu istatistiksel veriler analiz ediyor bilgisayarımız tarafından ve bize bu şekilde tahminler oluşturuyoruz arkadaşlar. Beşiktaş'ın kazanma şansı yüksek. Beşiktaş'ın birini önereceğiz. Gaziantep Sivasspor. Bu karşılaşmada arkadaşlar yapılan analiz sonucunda Sivasspor'un kazanma şansı yüksek olarak hesaplanmış. Burada Sivasspor'un ikisini önereceğiz. Ankaragücü Adana Demirspor karşılaşması. Algoritmamızın yapmış olduğu risk analizinde maç riskli bulunduğu için kapatılmış. Yani 3 sonucu da çok açık. Bu maçta öncelikli tercihimiz Adana Demirspor'un ikisi, çift tercih olarak da 1-2 şeklinde önereceğiz.
Samsunspor Fenerbahçe. Yapılan hesaplamalarda Fenerbahçe'nin kazanma şansı yüksek bulunduğu için bilgisayarımız burada Fenerbahçe'ye güvenmiş, iki tercihini sizlere önereceğiz. Geldik Almanya'dan Werder Bremen Bayern Münih karşılaşmasına. Bu karşılaşmada da Bayern Münih'in ikisini önereceğiz arkadaşlar. Bayern Münih'in kazanma şansı yüksek. İngiltere'den Tottenham Manchester United karşılaşması. Algoritmamız yapmış olduğu risk analizinde maçı riskli bulduğu için kapatmış. Bu maçta öncelikli tercihimiz Manchester United'ın ikisi, çift tercih olarak da 1-2 şeklinde tavsiye edeceğiz arkadaşlar. Manchester City Newcastle United. Bu maçta da Manchester City'nin birini tekten önereceğiz. Manchester City'nin kazanma şansı yüksek olduğunu görüyoruz yapılan hesaplama sonuçlarına baktığımız zaman. İspanya'dan Barcelona Cadiz karşılaşması. Bu karşılaşmada da bilgisayarımız Barcelona'ya güvenmiş. Barcelona'nın birini tekten önereceğiz arkadaşlar. 15. ve son karşılaşmamız Udinese Juventus İtalya'dan. Bu karşılaşmada da Juventus'un kazanma şansı yüksek olarak hesaplandığı için algoritmamız iki tercihini bizlere önermiş. Juventus'un ikisini biz de sizlere önereceğiz arkadaşlar. Evet, bu haftaki tahminlerimizi tamamladık. Hepinize bol şanslar ve bol kazançlar diliyoruz. Bir sonraki Spor Toto programımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.